Ne öğrendiniz onu bir gösterirsiniz.
Adını soyadını falan.
Yazmıyor falan.
Yazıyor ama ince.
Bugün çok uzun bir süreçte tabiri caizse iğneyle kuyu kazarak hak ettiğiniz sertifikaları verme günündeyiz. Hepiniz Tuşba'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün 7 Mart. 1-7 Mart tarihleri arasında malumunuz Yeşilay Haftası. Yeşilay Haftası'nda malumunuz 1920'lerde özellikle alkol, uyuşturucu, sigara başta olmak üzere tüm kötülüklerin anası olarak bilinen içkinin toplum üzerindeki meydana getirdiği tahribatlar ve özellikle madde bağımlılığının insan hayatındaki yerinden dolayı özellikle Yeşilay Haftası münasebetiyle biz tüm Yeşilaycı kardeşlerimizi, sizleri canı gönülden tebrik ediyoruz. Çünkü sağlık her şeyin başı. Şu anda birçok evde bazı evlatlarımız uyuşturucu müptelası olmuş. Bu güzel kurslarımıza gelemediler. Bazı arkadaşlarımız internet, teknoloji bağımlısı olup yine bu tip kurslara gelemediler. Bazı arkadaşlarımız sigara, alkol gibi kötü alışkanlıkların müptelası olup yine sizlerin bu güzel ortamlarına giremediler. Ama inşallah bizler bu etkinlikleri artırarak, bizler bu faaliyetleri artırarak biz o kardeşlerimize de sahip çıkacağız. Sağlıklı bir memlekette, huzurlu bir memlekette inanın her şeyin başı, mutlu olmanın yolu bu Yeşilay'ın yasaklamış olduğu, Yeşilaycıların kapı kapı dolaşarak ey kardeşim, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi içki tüm kötülüklerin anasıdır. Ve hakikaten şu anda toplumumuzda bakıyorsunuz kadına şiddet. İşte yarın Dünya Kadınlar Günü ile ilgili ekseri bacılarımız, ablalarımız var. Onları da Dünya Kadınlar Günü tebrik ediyoruz şimdiden. Kadına şiddet, hemen bakıyorsunuz temelinde bu tip kötü hasletler yatıyor.
İçki, özellikle alkol, uyuşturucu kullananlar aile içerisinde bir huzuru kalmıyor. Yine bir bakıyorsunuz toplumda insanlara gerek gasp, hırsızlık, bütün kötülükleri yapan insanların bu kötü alışkanlıklardan geldiğini görüyoruz. İnşallah inanıyoruz ki bu tip kurslarımız, bu tip etkinliklerimiz sadece Tuşba'yla değil. Bakın Van'da Tuşba'yla birlikte 13 belediye daha var. Biz her zaman diyoruz, bir çiçekle bahar gelmez. Bütün belediyelerin arkadaşlar bu etkinlikleri artırarak devam etmesi lazım. Bakın bugün okuma yazma kursumuzda 10 kardeşimiz, demin Hatice ablamız ne güzel ismini yazdı. Belki bu kursa gelmeden önce ismini yazamıyor, imzasını atamıyordu. Ama şimdi, değil mi? Eskiden bir işleme gittiği zaman hemen parmağını batırıyorlardı. Değil mi Hatice abla? Ama şimdi diyorsun ki benim imzam var. İdi imza mı he. İmza daveci, imzanı atıyorsun. Herkes diyor ki tamam. Bakın işte 10 kişinin hayatı ne oldu? Hayat standartları arkadaşlar artmış oldu. Yani çok basit bir işlem 10 kişinin dünyaya bakışı değişti. Yine fotoğrafçılık ve görsel düzenleme kursu, hakikaten Tayfun Bey ve ekibi tebrik ediyorum. Bir kısmında biz de bulunabildik, nasip oldu. Bizler o etkinliklere katılamadık ama Sayın Müdürüm de çok güzel izah etti. Hakikaten Vanlıyız, şanlıyız ama bu kadar güzel şeyleri farklı bir bakış açısıyla görememiştik. Onun için ben hocamızı tebrik ediyorum. Dedim hocam bunlar hepsi siz mi çektiniz? Yok dedi hocam, bunu bizim kursiyerler. O zaman dedim ki her biri bir sanatkar olmuş şimdi. Bakın hakikaten bakış açısı çok önemli. Arkadaşlar toplam olarak 19 kardeşimiz birer sanatkar olarak, birer fotoğrafçı olarak artık dünyaya yine farklı bir gözle bakıyorlar. Yine kızımız çok güzel söyledi. Biz bu şekilde bundan sonra hayatımızın kalitesini, yaşam standartlarımızı artırdık dediler. Hakikaten bir değişiklik olmasından dolayı kendi hayatlarında özellikle fotoğrafçılık alanında çok farklılık meydana, farkındalık oluştuğunu bizler gördük. Çektikleri fotoğraflarda da görüyoruz. Evet, onun için ben tekrar hocamı ve kursiyerlerini tebrik ediyorum. Yine Hasta bakım ve tıbbi sekreterlik kursumuzda 28 kardeşimiz, onların da ilk açılış derslerinde nasip oldu, birlikte olduk. Hemen kızımız dedi ki, başkanım referans olmaya söz vermiştiniz. Bakın biz sözümüzün eriyiz. Bizler her zaman referans oluruz. Çünkü sertifikayı almaya hak kazandınız ya. Onun için sizlerin gittiğiniz herhangi bir hastanede, herhangi bir kamu kurumunda, özel veya kamuya ait olan bütün yerlerde biz sizlere referans oluruz. Biliyorsunuz referans olabilmek de hakikaten kolay değil. Kime oluruz? İşte yarın biz kendimiz hasta olduğumuzda ya da bir yakınımız sizin yanınıza geldiğinde ona yapacağınız muamele, hakikaten öğrendiğiniz kurs süresince teknik deneyim, beceri, bilgi bu insanı inşallah hem mutlu ediyor hem de iyileştiriyorsa o zaman sonuna kadar referansız. Sonuna kadar yanınızdayız. Onun için arkadaşlarımız nerede bir alımla ilgili, bir ihtiyaçla ilgili ya da müracaat ettikleri bir yerle ilgili olursa bizim insan kaynaklarımıza ya da özel kaleme bilgilerini bırakırlarsa biz elimize geleni yaparız ve takipçisi de oluruz. Çünkü biz hep onu söylüyoruz. Sertifika alıp diploma gibi biriktirip işsizler ordusu oluşturmak istemiyoruz. Her bir kursumuzda amacımız istihdamı artırmak. Özellikle işsizler ordusundaki olan en az işte diyelim ki şu anda elimizde 100'e yakın kardeşimizin sertifikasını vereceğiz. Bir kısmı elbette iş imkanı olabilir, bir kısmı hobi olarak hayat kalitesini yükseltmekle ilgili olabilir. Ama nihayetinde bir sertifikayla inşallah hayatın yönünü değiştirebilirsek ne mutlu Tuşba'ya, ne mutlu bizlere diyoruz. Rusça kursunda 18 kardeşimiz kaç ay kurs aldılar Nuri Hocam? 3 ay. Biz inanıyoruz ki bu kardeşlerimiz de inşallah başta Amerika'ya, İngiltere'ye, Washington'a şu sesi verecekler. Türkiye Cumhuriyeti kadar güçlü bir devlet yok. 15 Temmuz'da darbe girişimleriyle, terör örgütlerinin kalkışmalarıyla siz bu devleti bize getiremediniz. İşte Birinci Kurtuluş Savaşı veren Gazi Mustafa Kemal ile hemen yanı başında İkinci Kurtuluş Savaşı hakikaten Türkiye'yi parçalamak isteyen bu insanların lisanını bilmemiz lazım. Yani biz İngilizceyi çok iyi bilirsek aramıza gelen İngiliz casusları, Amerika'dan gelecek olan memleketimizi bölmek isteyen Johnny'ler, John'lar, onlara en iyi dersi sizler vereceksiniz. Onun için onlar da Türkiye'nin gücünü gördüler. Yani 60'lı yılların, 70'li yılların, 90'lı yılların Türkiye'si olmadığını ve Bu aziz millet onlara 15 Temmuz'da hak ettiği dersi verdi ve inanıyoruz ki onların ekonomi darbe girişimleriyle ve son dönemde yapmak istediklerine Allah'ın izniyle 16 Nisan'da da hak ettiği dersi yine verecek. Çünkü şimdi Almanya, Hollanda, birçok ülke bir bakanımız oraya bir etkinliğe gittiğinde söz hakkı vermiyor. Ama halbuki bir terör örgütünün orada bir konuşmasına, bir faaliyetine hemen ne yapabiliyor? Rahatlıkla izin veriyor. İşte bunu arkadaşlar, Türkiye'nin Türkiye'den başka dostu yok. Onun için hep birlikte inşallah bunlara da gerekli olan dersi vereceğiz inşallah. Evet. Şimdi yine Nuri Bey bahsetti. İşkurlu Halk Eğitimle ilgili devam eden yaklaşık 33 kursumuzda 1000'e yakın kardeşimiz de kurs alıyor. Biz o kardeşlerimize de inşallah kurslarına katılacağız. Onlarla birlikte inşallah yol alacağız ve Tuşba'nın ve Van'ın hayat kalitesini en üst düzeye getirirken de arkadaşlar en büyük hassasiyetimiz şu olması lazım. Gerçekten Türkiye'nin birliği, beraberliği ve vatan dediğimiz bu toprakların şer güçlerin, kem gözlerin üzerinde olanlara arkadaşlar hak ettiği cevabı herkes birlikte vermek zorunda. Çünkü Allah muhafaza bizleri Suriye'ye, Halep'e, Mısır'a, Irak'a dönüştürmek isteyenler halen çalışıyor, halen boş durmuyor. Ama inanıyoruz ki Tuşba Belediyesi olarak bizler ve sizler hep birlikte inşallah bunlara hak eden dersi vereceğiz. Vermemiz gerekiyor. Çünkü biz bu faaliyetleri Türkiye'nin huzurlu bir ortamda, Türkiye'nin ekonomik kalkınmışlığı ortamında ancak bunlara cevap verebiliriz. Ve yine iş imkanı olabilmesi için insanların buraya yatırım yapması lazım. Burada güvenli bir ortam oluşması lazım. Burada terör örgütlerinin insan öldürerek, insanları kaçırarak iş adamları buraya gelmez. İstihdam artmaz. Ancak Allah'ın izniyle bahar erken geliyor bakın. Nevruzumuz da geliyor. Türkiye'ye gerçek baharlar Cenab-ı Allah inşallah nasip eder. Ve bu baharları hep birlikte geleceğimiz olan gençlerimiz için yaşayacağız. Ben tekrar bu kursların hazırlanışından başından sonuna kadar her gün sabah erken veya da akşam geç saatlerde bu kurslara gelerek evinde, ailesinde işini gücünü bırakarak devam eden başta siz değerli kursiyerlerimizi her biri ayrı ayrı ben tebrik ediyorum. Akabinde sizlerle birlikte yine ailesini, çevresini, özel hayatını bırakarak sizlere düzenli şekilde aksatmadan bu kursları saatinde gelerek sizlere eğitim veren çok kıymetli eğitmenlerimizi, hocalarımızı tebrik ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun.
Yine başta Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Müdürlüğümüz, İŞKUR, bizim Tuşba Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'yle birlikte özellikle Aile Kadın Müdürlüğümüz hepsi sizlere seferberlik ilan ettiler. Tuşba'da hayat kalitesini en üst düzeye nasıl çıkarabiliriz? Gece gündüz bunun derdindeyiz arkadaşlar. Gece gündüz bunun arayışındayız. Ben tekrar her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyor. Daha güzel etkinliklerde, hayatın daha mutlu, huzurlu anlarında bir arada olmayı Rabbim Rahim'den niyaz ediyorum. Evet, şimdi artık çok sabrınızı zorlamayalım. Ben tekrar her birinize, başta hocalarıma, emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Rabbim sağlıkla, huzurla daha nice günler nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Şimdi değerli arkadaşlar, az önceki slaytlara bakarken aslında asıl olan hayata güzel bakabilmektir. Çok büyük bir İslam alimi diyor ki, düşünceyle ilgili aslında diyor, güzel bakan güzel görür, güzel gören hayatından lezzet alır. Düşünmeyle de alakalı bir boyuttur. Görmeyle de alakalı boyut böyledir. Mesela o slaytlardaki birçok yere biz de gitmiştik. Ben daha önce de gitmiştim oralara bir Vanlı olarak. Ama hiç o bakış açısını yakalamamıştım. Hiç o güzelliği görememiştim. Biz beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte büyüyeceğiz Allah'ın izniyle. Tuşba Belediyesi, Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz ve İşkur. Bakın bir araya gelince daha entegre olmuyor muyuz? Hani eskiden Voltran oluşur diyordular ya. İşte böyle oluşuyor arkadaşlar. Ben de bir Tuşbalı olarak huzurlarınızda başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum. Sadece hayat boyu öğrenme kapsamında sizlerle olan bir faaliyetimiz değil bu arkadaşlar. Birçok daha faaliyetlerimiz var. Anaokuldaki öğrencilerimizden, o ilkokuldaki öğrencilerimizle, ortaokuldaki öğrencilerimizle, lise öğrencilerimizle bunları da eğitim, öğretime ve hayata hazırlarken yine sağ olsunlar başkanımız ve ekibi her zaman bizim yanımızda, her zaman bize destek vermektedirler.
Bugün burada yaklaşık olarak 4 ay önce başlamış olduğumuz eğitimlerimizin başarılı bir şekilde tamamlayarak sertifikalarını veriyoruz başkanımızın huzurunda. Şu an itibariyle 10 okuma yazma kursumuz, 19 fotoğrafçılık ve görsel düzenleme kursumuz, 28 kişinin hasta bakım ve tıbbi sekreterlik kursunun, 18 kişinin Rusça dil kursunun, 15 kişinin İngilizce kursunun olmak üzere toplam 90 öğrencimize şu an itibariyle sertifikalarını dağıtacağız. Değerli konuklar, belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak her zaman halkımızın ilgilerini, ihtiyaçlarını ve menfaatlerini göz önünde bulundurarak bu tür eğitim kurslarımızı ve faaliyetlerimizi düzenlemekteyiz.
Bu anlamda ilçe sınırlarımız içerisinde şu an itibariyle 33 adet kursumuz aktif bir şekilde devam etmektedir. Ve 33 tane aktif kursumuza da yaklaşık olarak 950 vatandaşımız şu an itibariyle fiili olarak ders görmektedirler, eğitimlere devam etmektedirler. Bu çalışmalarımız daha etkin ve verimli bir şekilde tüm hızıyla sürekli devam edeceklerdir. Sizlerden gelen ilgiler, ihtiyaçlar ve beklentiler doğrultusunda bu tür kurslarımıza sürekli açacağız. Sizlerin hizmetinizde olmaya devam edeceğiz. Tabii biz bunları yaparken yalnız yapmıyoruz. Bu anlamda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan İlçe Milli Eğitim Müdürümüze huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hemen Halk Eğitim Müdürümüz ve ekibine teşekkür ediyoruz bu anlamda. İşkur Müdürlüğümüze de teşekkür ediyoruz. Bu kurumlarımız sürekli bizimle beraber, bizimle koordineli bir şekilde çalışıyorlar ve bu şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz ve bundan sonra da devam edecektir. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Burada son vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerek saygılar sunuyorum.
Bir ülkedeki en büyük mücadele cehaletle verilen mücadeledir. Ve bir ülkenin kalkınmışlığı kesinlikle sanat ve sanatla iştigali olan kişilerin çokluğuyla alakalıdır. Bu mihval üzerine Sayın Doçent Doktor Fevzi Özgökçe'ye sanata ve sanatçının yanında durduğu için çok çok teşekkür ederiz. Ben görsel düzenleme kurs hocasıyım. Burada hakikaten çok keyifli zamanlar geçirdik. Bu belediyemizde yaptığımız ilk çalışmamız da değil. Daha önce de bir fotoğraf yarışması yapmıştık. Bu fotoğraf yarışması için özellikle Nuri Bekiroğlu Beyefendi'ye, İbrahim Arı'ya, Ali Alaca'ya, Sait Memduhoğlu'na şahıslarının adına teşekkürü borç biliyorum. Görsel düzenleme üzerine bir kurs verdik ve bu kursun çok az bir kısmını, 3 dakikalık bir kısmını sizinle paylaşmak istiyoruz. Fotoğraflar fazla konuşmaz. Fotoğraflar burada, arzu ederseniz sunumumuzu izleyelim. Çok çok teşekkür ederim.
Hoparlörü buraya koyun. Hoparlörü bırakın lütfen, hoparlörü.
Ben hasta kabul tıbbi sekreterlik kursumuzun açılmasında emeği geçen başta belediye başkanımıza, Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürlüğü ve tüm çalışanlara teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca kurs süresi boyunca bizleri yalnız bırakmayan hocamız Sayın Zeynep Sivi'ye ve uygulamalı eğitimlerde hizmet binasında olmamızı sağlayan Özel Akdamar Hastanesi yetkilerine çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Gidiyoruz. 100 almışız yine. Evet, tebrik ediyoruz. Evet.
Evet. Evet. Hemen hayata atılıyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Emine.
Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek? Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet.
Emine.
Emine gel bakalım Emine.
Emine Çağ.
Çağ. İki tane mi Emine var? Evet, tebrik ediyoruz.
Emine sen gitme.
Evet, tebrik ediyoruz.
Emine Akgöz.
Emine. Tebrik ediyoruz.
Gökhan.
Gökhan. Evet, tebrik ediyoruz Gökhan. Gel bakalım.
Mevlüt.
Çok güzel. Evet.
Mevlüt.
Mevlüt. Tebrik ediyoruz. Evet Mevlüt.
Zerife.
Ve Zerife. Zerife tebrik ediyoruz. Zerife hemen sözü aldı. Tebrik ediyoruz.
Benim meslektaşlarım.
Evet maşallah. O kadar meslektaş oldu size.
Mehmet Reşit Öner.
Çok güzel.
Size söyleseydim biz de gelseydik.
Maşallah. Allah sağlık sıhhat versin. Maşallah.
İsa Can.
Kolay gelsin.
Sertifikaları biraz
Hemen bunu katlama ne yaptın? Bunu çerçeveleyeceksin. Çektik mi? Bakayım mı?
Başkanım çekiyorum.
Hocam bir adım gidebilir misin?
Başkanım. Dur ayarlan. Çok aldım. 15 tane aldım.
Hepsi tek kare oldu değil mi?
Biraz daha açılabilir misiniz ablacığım? Şöyle biraz geniş açılabilir misiniz?